Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım şeyleri gösteriyorum. Yuppi! Çok mutluyum ama ilk önce göstereceğim şey. Sorun var. Başka bir videomda da sormuştum. Sorun biliyorsunuz. Karneleriniz nasıl? Tamam. O zaman yavaştan başlayalım. Hmm. Tamam, bunlardan başlayalım. Bundan başlayalım. Arkadaşlar, bir tane mektup kağıdı aldım böyle yirmili. Mektup zarfı yirmili bu. O zaman bunlarla devam edelim. Arkadaşlar siz filme gittiniz mi? Kardeş takımı galasına gittim. Atlas sinemasındaydım. Belki beni takip edenler ve olanlar vardır. Aa! Neyse. Ben mini defterlerden aldım çıkışta. Aslı Hava Yolları iyi uçuşlar diler. Bir gün havalimanında bu, bu sesi duyda, duysaydınız ne tepki verirdiniz? Lütfen yorumlara yazın. Bir de der ya. Bir de şunlardan aldım. Sütü çilekli seni sürekli. Halledeceğim ama hangi birini? Çekilin yoldan, bir bela geliyor. En son en sevdiğimi göstereceğim. Taratatam. Durun, göremiyorsunuzdur, çok karmaşık. Hmm, üzgün. Süper kahraman. Rubik küpü. Bu ne ya? Kral Hello Kitty. Kral Kitty. Aa, Kral Kitty. Niye ağlıyor?
Mutlu Kitty. Mutlu kuru. Mutlu. Mutlu mi? Niye böyle yapıyorum? Aa. Mını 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 mını. Pıtı pıtı pıtı. What is this? Cute. Arkadaşlar bu sayfa en güzeli bence. Neyse. Arkasında da böyle bir şey var. Şu da ilk baştaki şeysi ama bak buna güzel yakışıyor. Ha bak. O zaman arkadaşlar doldurdum ben valla. Ta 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 ta. Yeah! Bu tatile bin beş yüz tane video gelecek. İki hafta sonra doğum günüm geliyor. Bütün, bütün takipçilerim davetli. Çoğunlukla benim sınıftakiler davetli çünkü. Kızlar bana abone. Ve onlar hepsi gelecek. Vlog. Tamam. Arkadaşlar kapağı açacağım değil mi? Ay yanlış sandınız canım, özür dilerim. Ben akıllıyım. Çok az kalem var diyeceksiniz. Diğerlerini çantama koyacağım. Diğer özelliklerini gösteriyorum. Şimdi bunu yatay gösteremiyorum. Allah! Bibi. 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 <laughs> O neyse arkadaşlar. Burayı hızlandırdım zaten. Gelin kalemimizi açalım. Arkadaşlar merak etmeyin. Bir sürü uçlu kalemim var. Buradaki kalem tıraşı kullanma hevesindeyim ben. He. Uf, aklıma şu soru takıldı da bir an şey oldum. Nasıl döküyoruz onu merak ettim de.
Ucu kırılmış ya bunun. Çok gıcık olurum. Açılır sanırsın sen de. Neyse. Kapat gitsin. Arkadaşlar. Benim dememe gerek yok diye söyle. Şimdi ben konuşmayacağım. Ortamınıza göre ağız hareketlerimi yapacağım. Siz söyleyin. Bye bye.